Herkese merhaba. Tipimden de anlaşılacağı üzere hava çok soğuk. Sıfır derecelere yaklaştı. Yine en azından güzel temiz hava alırız. Gölün kokusunu <laughs> duyarız diye. Yanıma iki tane kendim gibi avanak arkadaşımı aldım, geldim balığa. Aldık havayı. Sisli bakın, çok güzel manzara var. Sabah karanlıkta geldik de. Yorulduk biraz, üşüdük de döneceğiz artık. Burası ilk geldiğimizde çok güzel ağzımıza bir parmak bal çaldı. Ondan sonra ben gittim kendime yeni kamış aldım. Yeni kamışımı daha önce göstermiştim şöyle. Daiwa Infit. Ondan sonra geldik geldik buradan e, geldik geldik dedim. Bir sonra geldiğimde iki balık daha tuttum yanılmıyorsam. Dedim ki iki tane balıkla video olmaz. Bir sonraki avda biraz daha video, e, bir sonraki avda biraz daha balık tutarım. Birleştiririm, öyle video yaparım. O dediğim avdan sonra yaklaşık on av oldu. Yanımdaki çeşitli <laughs> arkadaşlar değişti. Bazıları geldi, bazıları gelmedi. Bir kere gelen bir daha ben oraya gelmem dedi ama ben inatla buraya geliyorum. O ilk günkü büyük balığı tutarım umuduyla. Galiba tutamayacağız. Sonra gittim. Hadi kamışı aldım. De, daha sağlam olsun dedim. yedi yirmi sekiz atarlı kamışın buraya olmaz dedim. Balık tutamazken gittim. Şöyle güzel bir Stella aldım. dört binlik. Daha bu güzel makinenin e, siftahı yok, siftahı. Yani halime ağlanması gerekiyor benim. Ben gülüyorum artık, kafayı <laughs> yiyeceğiz buraya gelip balık tutamamaktan. Donduk artık, dönüyoruz. Birkaç tane balık var benim. Sonra ben de gelen arkadaşların tuttuğu. Onları koyayım ben. Ee, zaten sezon bitiyor. Yanılmıyorsam bir Ocak'ta bizim balıkların yasakları giriyor. Şabut'la Fırat turnasının. Artık seneye iki bin yirmi beşte görüşürüz. İyi seyirler. Aldım. Aldım.
Aa.
Aa, gel gel gel. Güzel. Tamam, küçük, çok büyük bir balık değil. Müziği kapatır mısın dostum? Şöyle kıyıya alabileceğim bir yere gideyim. Geliyor. Büyük. Bu küçük. Böyle küçük balıkları alabilirsin, sorun yok şeyde.
Aman abi.
Evet, küçük.
Yer değişikliği.
Yer değiştirdiğim gibi ilk atışta küçük şabut geldi. Güzel balık ya. Baksana tipe.
Ben çıkayım abi.
Bayağı küçük.
Dur bir dakika.
Ah. Hadi salalım, bu bayağı ufak. Çok fena yutmuş iğneleri. Şu tabancanı da kötü. Oğuzhan saldı. Tamam gider o gider. Şokta şimdi gitti. Ha sorun yok.
Abi.
Geldi. Ah, aldı. Çek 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 devam. Güzel. Hadi bakalım. Geldi mi kenara? O balık mıydı o?
Evet.
Tamam. Balığı gördüm. Ha. Çek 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 çek. Tamam şimdi artık kıyıya sürükle. Sarmadan oltanla sürükle. Getir getir getir. Çıkar. Hah, ip, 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 iple şey yap. Güzel. Şabut geldi. Şey, oltayla değil, ipi eline al artık. Bak şöyle. Köpek çeker gibi çekeceğim bu saatten sonra. Aa kaçıyor. Kendi kurtuldu zaten. Tamam güzel. Zaten salacaktık. <laughs>
Kaçtı ya.
E, oltayla tutuyorsun diyorum ya, ipi al artık eline diye. <laughs> Ah. Gene düştüm. Ne olacak böyle ya? Çok kötü buranın taşları. Düşme uzmanı oldum artık. Düşe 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 düşe. Bayağı bir uzmanım yani. Hadi bakalım.
Kameralar çalışsın bak.
Kamerayı açtım direkt. Günün tek balığı olacak. Ne öyle iyi basıyor ha. Yemledi ve kazandı.
Yapıyor mu sporu komple?
Şabut. Taşa götürüyor. Vallahi şabut.
Oo.
İşte bu.
Oo.
Çıkar da fotoğraflayalım. Vibrasyona geldi değil mi?
Aynen abi. Kamışa bak istersen.
<laughs> Tam diyecektim ki benim taşıma çıkmışım, balığı alırsın. O taşın altı çok güzel. Hiçbir yere takmıyor.
Aynen abi.
Adam aldı. Ah işte balıkçı.
Hadi bakalım.
Hop siftah. Ya bu çok kötü oldu ama.
Aynen zehri aldık.
Şimdi ben şey son dakikaya <laughs> kadar atacağım duracağım.
Nasıl?
Mi o?
Sazan değil mi? Sazan değil mi?
Kefal. Yasin şovunu yaptı. Rastgele bıraktı. Hiç bakmadığı yemli oltasında da balık var.
Sazan değil mi o?
Nasıl öyle sazan mı oluyor?
Küçük. Ya.
La havle ve la kuvvete. Adam balıkçı.
Vallahi bu spor.
Biz sazan.
Vallahi bu sporu yapıyor ya.
Sazan da küçük herhalde. Kefal, kefal mi sazan ben anlamadım.
Sa Sazan abi. Sazan.
Ağzı sazan ağzı.
Sazan. Ama
Bakayım şu sazana dur.
zili bile çalmadan geldi.
Ölmüş ki hayvan. Neyin iadesini yapacaksın?
Hareketli abi.
Hareketli mi? İyi.
Vallahi helal olsun.
Ne sende ne var?
Ben de kol saati. <laughs>
Kol saati hediyesi kazandınız. Mehmet Ali Bey yardımcı olamaz mısın? Düğünüm var. Adam balıkçı balıkçı.
Vallahi billahi.
Ya. Şurada da büyük ölü sazan var. Bayağı balık ölmüş. Niye olmuş böyle ya? Tutup atmışlar mı?